Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sayfa 118'deyiz. Yeni konu 14. ünite. Üslubu şartı ve edevatuhu. Şart üslubu ve edevatuhu'dan kasıt da edatları. Yani konumuz şart edatları. Bakınız adı üstünde şart bildirecek olan edatlarım var. Yani iki cümleyi birbirine bağlayan bir şey söz konusu burada. Örneğin Türkçe mesela bir örnek vereceksek, şayet çalışırsan başarılı olursun der gibi. Şayet çalışırsan dediğimde bir şart bildiriyorum. Orada şart fiiline ihtiyaç duyacağım. Ve de bir cevap var. Ne? Başarırsın, başarılı olursun anlamında. Arapçada da bu mantıkla. Şimdi cümleleri okuyalım. Burada ihtiyacım olan husus şart edatları olacak. Bakalım nelere dikkat edeceğiz. Bir mantık yürütelim. Şimdi İn tasbir tasil ila hedefike. İn yine şayet anlamında. İşte şart edatındır. Şart bildiriyor. İn tasbir yani şayet sen sabırlı olursan, sabredersen ne olur? Tasil ila hedefike, hedefine ulaşırsın. Şimdi şuraya dikkat edelim. İn şart edatı artık şart bildiriyor. Ardından gelen fiili muzari'mi bakınız cezmetmiş. Sabredersen hedefine ulaşırsın diyorum ya. Birinci fiilim burada fi'lu şart yani şart bildiren fiilimdir. Şayet sabredersen çünkü ulaşırsın diyeceğim. Dolayısıyla buradaki tasil ikinci cümlem ise ne oluyor? Cevabı şart oluyor. Cevap vermiş oluyor. Yani sabırlı olmazsa başarılı olamaz çünkü. İn tasbir, sabredersen hedefine ulaşırsın. Bir şey dikkatinizi çekmesi lazım burada. İki fiili muzari yan yana gelmiş. Dediğim gibi birincisine ben şart fiili, ikincisine cevabı şart ya da ceza-u şart diyeceğim. Burada da bu edat geldiği için, şart bildiren edatım geldiği için iki fiili muzariyi cezmetmiş arkadaşlar. Burada da kaidem ortaya çıkacak zaten. Devam edelim. Men yezra yahsud. Bakın yine iki fiili muzari gelmiş. Kim anlamında yine ama şart bildiriyor burada. Nereden mi anlıyorum? Soru edatından ya da ismi mevsulden farkı burada ne? Çünkü men anlamını da siz daha önce çok karşılaştınız, gördünüz. Ama burada şart bildiren anlamda. Neden? Çünkü iki fiili muzari yan yana gelmiş. Men yezra, kim ekerse ne olur? Kim ekerse biçer.
Men yezra yehsud şart edatım var. Yezra fi'lu şart, yani şart bildiren fiilim. Yehsud ise cevabı şart. Dikkat ettiniz mi? İki fiili muzari yine cezm oldu burada. Şöyle diyemiyorum yani. Yezru'u şeklinde alamıyorum. Çünkü şart bildiriyor. Kim ekerse biçer. Ma tef'ala min hayrin tucziya bihi. Demiş ki ma tef'ala, yani min hayrin, siz ikiniz hayırdan ne yaparsanız, hayırlı olanı, yani hayırlı olandan ne yaparsanız ne olur? Tucziya bihi, onunla yani karşılığını görürsünüz ya da onunla mükafatlandırılırsınız anlamında. Ma tef'ala ikil oldu. Burada bir nun düştü arkadaşlar. Çünkü ma şart bildiren edat burada. Yukarıda nasıl meczum geldiyse alameti sükun idi ama burada ikil aldık. Ef'al-i hamse konusunu hatırlayın. Tef'alani yerine burada nun düştü. Siz ikiniz hayırlı olan ne yaparsanız onunla mükafatlandırılırsınız diye cevap veriyor yani. Tücziyani yerine tücziya bihi, onunla mükafatlandırılırsınız. Dolayısıyla iki fiil geldiğine dikkat çekmek istiyorum. Mehme, her ne yaparsanız ya'lemhullah, Allah da onu bilir. Mehme tef'alu ya'lemhullah. Oradaki sükun biraz yanlış olmuş. Tef'alu şeklindedir. Dolayısıyla mehme şart edatı her ne anlamında. Her ne yaparsanız tef'alu, burada yani muhatap kim? Aslında bir entüm değil mi? Siz ne yaparsanız anlamında nun düşmüş arkadaşlar. Dolayısıyla tef'alune yerine tef'alu fi'lu şart olarak gelmiş. Yani ne yaparsanız, şimdi cevap geliyor. Ya'lemhullahu. Allah da onu bilir. Ya'lem şeklinde yine cevabı şartım ne geldi? Meczum geldi fiili muzari. İki fiili muzari yan yana geldi. Eyye kitabin tekra testefid minhu. Hangi kitabı okursan, bak okur isen şart bildiriyor yine. Testefid minhu, ondan istifade edersin, faydalanırsın. Dolayısıyla dikkat, eyye burada soru edatı olan eyye değil, anlam olarak yine bu hangi anlamı verse bile her ne kitap okursan, hangi kitabı okursan anlamında şart edatı tekra okur isen dedim. Fi'lu şart, cevabı da testefid, burada yine meczum olmuş. Yani iki fiili muzari ne yaptı arkadaşlar? Cezmetti.
Meta tatlubil musaadete usaidike. Sen ne zaman yardım istersen ben de sana yardım ederim. Şimdi meta ne zaman anlamında. Bu tetlubi arkadaşlar fiili muzari meczumdur. Sakın ola buradaki kesraya aldanmayınız. Yani bu okunuştan dolayı böyle, artık bunu biliyorsunuz. Dolayısıyla aslında sükun da koyabilirsiniz. Fiili muzari meczumdur. Meta tetlub. Çünkü şart bildirdiği için meczum gelecek burada. Meta tetlubil musaadete şeklinde okuyacağım. Yani kesranın amacı budur. Yardım, yani ne zaman yardım talep eder isen şart bildiriyorum. Bakın cevap geliyor. Usaidike, sana yardım ederim. Dolayısıyla tetlub burada fiilu şart, şart bildiren fiilimin olması gerekiyor ki burası gerçekleşsin. Usaidike, sana yardım ederim demesi için. Dolayısıyla cevabı şart ya da ceza-u şart şeklinde geliyor. Eynema, nereye yolculuk yapar isen, eynema tusafiru, bakın cezmetmiş. Ezheb me'ake, seninle giderim anlamında. Eynema şart edatı, tusafir yine burada fiilu şart, ezheb cevabı şart. Şimdi eyne yine nereye yolculuk yaparsın? Eyne tusafir, ezheb me'ake, seninle giderim. Yine aynı şekilde fiilu şart tusafir, ezheb cevabı şart. Dikkat ettiniz mi? Aslında soru edatlarından anlamlarını bildiğim edatlar da karşıma çıktı. Burada ben neye dikkat edeceğim? Cümlemde iki tane fiili muzari geldi. Dolayısıyla şart anlamında da geldiği için iki fiil muzariyi cezmettik. Dolayısıyla arkadaşlar buraya kadar yani okuduğumuz edatların hepsi tabii ki ezberlenecek. Fiil muzariyi, yani iki fiili muzariyi cezm eden edatlar şeklinde de bilinecek. Dolayısıyla ben böyle bir cümle verdiğimde sınavlarda mesela siz iki fiili muzariyi cezmetmesi gerektiğini bilmeniz lazım. Ya da cezm etmek derken meczum edileceği için yine ef'al-i hamsedeki nunların hasfedileceğini biliyor olmanız lazım. Şimdi şuradaki kısma gelelim. İzâ fetehten nevâfize yeteceddedul hevâ. Şimdi diyor ki İzâ, bunu muhadesede daha önce gördük derslerde. Pencereleri açarsan ya da açtığın zaman diyelim, açtığında anlamı daha iyi. Pencereleri açtığında ne olur? Yeteceddedul hevâ'u. Yani hava yenilenir anlamında. Burada hiçbir değişiklik olmadı. Az önceki gibi böyle bir cezmetme olayı olmadı. Ama izâ yine aslında bir şart edatı şeklinde geliyor. Yani pencereleri açtığın zaman ne olur? Burada cevap geliyor. Yeteceddedul heva. Hava yenilenir. Yani pencereleri açmam gerekiyor ki hava yenilensin değil mi? Dolayısıyla şart bildiriyor cümlenin anlamında. Fetah da burada fi'lu şart. Yeteceddedu da cevabı şart şeklinde ama i'rab bakımından yukarıdaki gibi bir cezmetme olayı yok. O yüzden buradaki edata gayru cazime diyeceğim. Kaideyi birazdan anlatacağız. Yani yukarıdaki edatlar fiili muzari'yi cezmettiler ama burada bakınız gayet de mazi de gelebilirmiş mesela. Pencereleri açtığın zaman anlamı verecek mazi gelse de. Şimdi buraya gelelim. Lev derase yani ders yapsaydı, çalışsaydı anlamında ya da keşke anlamı da olabiliyor. Ders çalışsaydı şart bildirdi, başarılı olurdu. Bakınız iki tane mazi geldi ama değişiklik yapmayacağım yukarıdaki gibi. Ama şart bildirmiş oluyor. Yani yine bir şart edatıdır. Derase fi'lu şart, necehade cevabı şart şeklinde. Yani ders yapsaydı başarılı olurdu anlamında. Devam edelim. Şöyle kaide kısmına gelmek istiyorum. Dolayısıyla cümlelerden az çok mantığımızda bir şeyler ortaya çıktı diye düşünüyorum. Kaidemizi bir oturtalım bakalım. Şöyle ki, diyor ki eşşartu birinci nokta huve uslubun yarbitu beyne cümleteyni, iki cümle arasına o bağı kuran usluptur anlamında. Yani iki cümlenin arasını bağlayandır. Ulahuma şartun ve sebebun lihudusi thani. Diyor ki burada arkadaşlar birinci yani şartımızın gerçekleşmesi lazım ki ikincisi meydana gelsin. O yüzden dikkat ettiniz mi cümlelerde birinci olmazsa ikincisi gerçekleşemez. Yetekevvenu uslubu şartı min selâseti anâsîre ve hiye. Üç unsurdan oluşuyor. Yukarıdaki cümlelerde gördüğümüz gibi. Edatu şartı, şart edatına ihtiyacım var. Bir fi'lu şartı, o şart fiiline ihtiyacım var gerçekleşmesi için. Yine fi'lu şart gerçekleştiği zaman da cevabı şartı, şart cevabı ya da işte cevabı şart ya da ceza-u şart şeklinde de geçiyor. Bilginiz olsun. Niye bir örnek veriyor? Mesela el misalu in edatu şartı in tetevâda, yani nedir? Hoşgörülü olursan, mütevazi olur isen fi'lu şart. O şart bildiren fiilimin gerçekleşmesi lazım ki diğer cevabı gelsin. Yani şayet sen mütevazi olursan ne olur? Bakınız ardından gelen yehterimke, sana ihtiram ederler, saygı duyarlar. Kim? Ennâsu, insanlar sana saygı duyarlar. Sonuçta insanlar saygı duyması için ilk şartımın gerçekleşmiş olması lazım. O yüzden ben birincisine fi'lu şart diyorum, ikincisine cevabı şart diyorum. Şart edatın geldiği için de birinci fiilim de bakınız tetevâda cezmetmiş fiili muzari, yehterimke de yine cezmetmiş. Dolayısıyla şart edatı burada iki fiili muzari ne yaptı arkadaşlar? Cezm etti.
Edevatu şartı tenkasimu ila kısmeyni. Edevatun cazimetun ve edevatun gayru cazime. Yukarıdaki okuduğumuz cümlelere binaen iki kısma ayrılıyor arkadaşlar şart edatı. Nedir? Cezmeden edatlar, cazimetundan kasıt budur arkadaşlar. Bu edevatun gayru cazime. Az önce geçen iza ve lev hatırlarsanız herhangi bir değişiklik yapmıyordu. Gayru cazime şeklinde gelecek. Dolayısıyla buraya da dikkat edelim şimdi. İntebih, dikkat et. Edevatu şartı kulluha esmaun. Diyor ki şart edatlarının hepsi isimdir. Yani i'rabda isimdir. Tabii ki biz i'rab yaparken edatu şartı şeklinde alsak daha iyi olacak ama bilmekte yarar var. Ma'ada, şu istisna dışında in. İn ise nedir? Harftir. Dolayısıyla bir tek in harfmiş. Diğer edatlarımın hepsi isim kategorisindeymiş. Ve yine diyor ki önemli bir kaide. Ve kulluha mebniyetun, hepsi mebnidir. Ma'ada eyyu, eyyu dışında. Hatırlarsanız soru edatlarında da biz öyle demiştik. Şimdi yukarıda saydığım edatların hepsi arkadaşlar mebnidir. Yani ben tutup da metaya, meti, metu diyebilir miyim? Diyemem. Men, min, mun diyebilir miyim? Diyemem. Dolayısıyla mebnidir. Harekesi değişmez. Ama eyyu, eyye şeklinde geldi mesela yukarıda. Dolayısıyla eyyu dışındaki hepsi mebnidir arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Bakınız kurallar tek tek ortaya çıkıyor. Devam edelim. Şimdi iki grup var demiştik. Dolayısıyla bu iki grubun edatlarını size tekrar hatırlatmış olacak. El edevatul cazimetu teczimu kullen min fi'li şarti ve cevabuhu. Şimdi az önce gördüğümüz üzere diyor ki burada da arkadaşlar cezmeden edatlar ne yapıyor? Şart fiilini de cevabı şartı da ne yapıyor? Cezmediyor. Bunlar nelermiş? Bakınız şurada arkadaşlar, tabii ki ezberlenecek onlar. Cezmeden edatlarımız. Bakınız in harfun yufidu şartı, yani şart ifade eden harftir. El misalu in yeşe yuzhibukum ayetleri getirmişler arkadaşlar. Parantez arasına gelmesinin sebebi o. Yine de Hasenat programından hangi ayette geçtiğine de bakınız. Fatır suresi olması lazım. İn yeşe, Allah dilerse, burada faili Allah, in yeşe, Allah dilerse yuzhibukum, yani yerinize bir halk getirir anlamda. Siz de yine Mealinden kontrol ediniz. Bakınız şart bildiriyor. İn yeşe, şayet dilerse, bakınız burada cezmetmiş. Yuzhibukum, yerinize başkasını koyar anlamında. Yuzhib ne gelmiş? Burada yine meczum gelmiş. Dolayısıyla iki fiili muzari ne yaptı? Cezmetti. Men tusta'melu lil akil. Men akil olan için kullanılır. Bunu biliyoruz aslında anlam olarak ama yine şart bildiriyor burada. El misal men ya'mel su'en yücze bihi. Kim hayır, özür dilerim az öncekiyle karıştırdım. Kim burada kötülük ederse, kötülükle amel ederse men ya'mel su'en yücze bihi. Şimdi men burada şart edatı, ya'mel fi'lu şart, cezm gelmiş gördüğünüz üzere. Yücze bihi onunla cezalandırılır da kötülük yaptığı için sonuçta cezalandırılır. Bakın yücze burada cevabı şart. Hocam bunun neresi meczum diyenler sarftaki konularınızı tekrar ediniz ya da muhakkak konumuz gelecektir. İlletli bir fiil olduğu için burada illetli harfi düşmüştür. Dolayısıyla bu fiili muzariyi cezm edememesinin sebebi o meczumdur yine de. Yücze bihi şeklinde. Tabi bu arada yücze burada cezalandırılır anlamı verdim. Bu men ya'mel hayran olsaydı, yani hayır amel, her kim hayır yaparsa, az önce öyle gelmişti çünkü, onunla mükafatlandırılır anlamı vereceğiz. Dolayısıyla bu fiile dikkat edin. Burada cezalandırılma anlamında. Ma ise diyor, ma ve mehma ise tüstemel li gayril akil. Gayrı akil için kullanılıyor. Yani nesne için. El misalu ve ma tef'alu min hayrin, yani ve ma tef'alu min hayrin, hayırdan ne yaparsanız, hayırlı olandan ne yaparsanız, ya'lemhullah, Allah onu bilir. Ve ma tef'alu. Bakınız burada nun düştü. Yani meczum olmasının alameti burada nunun düşmesidir. Ne olur? Ya'lemhullah. Allah da onu bilir. Ya'lem burada meczum gelmiş yine. Dolayısıyla iki fiili muzariyi cezmetmiş oldu arkadaşlar. Meta tustamelu lizzemani, yani zaman mefhumu için kullanılır. Zaman bildiriyor. Anlam olarak bildiğimiz bir şey. Meta terahu tecidhu ya'mel. Ne zaman onu görür isen, terahu'daki de arkadaşlar illetli bir fiil olduğu için illet harfi düştü. Ona dikkat ediniz. Tecidhu, onu çalışırken görürsün, bulursun afwan. Meta terahu, onu ne zaman görür isen, gördüğün zaman tecidhu bulursun. Ne yaparken bulursun? Ya'melu, bakın yine bir fiil muzari gelmiş, hal bildiriyor burada. Çalışırken bulursun. Dolayısıyla Ne zaman onu görürsen dediğinde terahu, buradaki tera fi'lu şart, şart bildiren fiil. Tecid kısmındaki bakınız cezm gelmiş yine ikinci fiilin cevabı şarttır. Yine eyne ya da ve eyne ma şeklinde gelen tuste'melen lil mekan, bu da mekan için kullanılır. El misalu eynema tekunu yudrikkumul mevt. Eynema, nerede olursanız olun anlamda. Nerede olursanız eynema tekunu. Bakın tekunune diyemem. Nun düştü. Çünkü şart bildirdi. Eynema var burada şart edatı. Cevap geliyor. Yudrikkumul mevtu. Yani ölüm sizi bulur. Yudrik. Buradaki bakınız cezm gelmiş. İkinci fiili muzariyi de cezmetmiş. Cevabı şarttır. Yani nerede olursanız olun ölüm sizi bulur anlamında. Buraya kadar bu edatların hepsi ne yaptı? İki fiili muzariyi cezmetti arkadaşlar. İkinci grupta diyor ki el edevatu gayrul cazimeti ve minha. Şimdi cezmetmeyen yani gayrul cazime de var edat grubunda. Bakalım İzâ lev levlâ şeklinde gelmiş bu üçü arkadaşlar. Demek ki yukarıdaki gibi cezm etmeyecek, bir değişiklik yapmayacak ama şart bildirmiş oluyor. Yine şart edatları grubundandır. Dolayısıyla ona da dikkat edelim. İzâ tufidu şarta. Yine şart bildiriyor, şart ifade ediliyor. İzâ ve hiye gayru cazimetun. Yani nedir? Ve hiye gayru cazimetin afwan. Yani cezmetmiyor. Bakalım el misalu İzâ haracte bakiran tasilu fil vaktil munasibi. Yani erken çıktığın zaman tasilu ulaşırsın fil vaktil munasibi. Uygun vakitte ulaşırsın. Bakınız izâ haracte hatta mazi geldiği anlamında yani mazi geldiği halde ben Türkçe'de onu muzari formatına çevirebiliyorum. Çünkü şart bildiriyorum. Erken çıktığın zaman ya da çıktığında ancak yani münasip bir vakitte ulaşırsın, uygun vakitte ulaşırsın anlamında. Dolayısıyla haraç de burada nedir? Fi'lu şart, tasilu ise cevabı şart. Bakınız hiçbir değişiklik yok. Burada bir cezmetme durumu yok. Haraç de zaten aynı şekilde böyle mebni kalıyor. Dikkat edelim. Lev harfu imtina'in li imtina'in. Bunun teorideki ismi bu arkadaşlar. Buradaki lev daha önce kıraat ve muhadesede görmüş olmanız lazım. Hani keşke anlamında kullanılıyordu. Aslında şart gerçekleşmediği için cevabının da gerçekleşmemesi anlamı veriyor. Bu harfu imtina'in li imtina'inden kasıt budur arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Şimdi örneği okuyunca daha iyi anlaşılacak. Lev şahettel ehbara Yani haberleri izleseydin, izlemiş olsaydın ne olurdu? Lefehimtel ehdâs. Lefehimtel ehdâse, olayları anlıyor olurdun. Olayları anlardın. Bakınız buradaki harfu imtina'in imtina'inden kasıt nedir? Diyor ki şart gerçekleşmediği için, yani onun teorideki ismi bu ama size Türkçesini açıklıyorum. Şart gerçekleşmedi değil mi burada? Çünkü demiştim ki haberleri izleseydin, demek ki izlememiş. Yani keşke izleseydin anlamında. Haberleri izlemiş olsaydın, bakınız yani şart burada gerçekleşmedi. O yüzden cevap da gerçekleşmiyor diye. İmtina'dan kasıt o. Lefehimtel ehdâse. Olayları anlardın, anlamış olurdun. Ama izlemedi, dolayısıyla anlamadı. Şart da gerçekleşmedi, cevap da gerçekleşmedi. İmtina'in imtina'inden kasıt o arkadaşlar. Anlam bakımından yukarıdaki gibi şöyle yaparsan böyle olur anlamında değil. İzlemedin. Yani haberleri izlemediği için aslında olayları anlamıyor anlamda. Şartta da bir gerçekleşme yok. Cevapta da. Levlâ da ise arkadaşlar harfu imtina'in vücudi. Burada diyor ki aksine şart bulunduğundan cevabın da bulunmadığını ifade edecek. Yani ne demek istiyorum yine? Dikkat. Levlel ilmu lesâdel cehlu beynen nâsi. Şimdi bu sefer diyor ki şart bulunduğu için cevabın bulunmadığına işaret. Harfu imtina'in li vücudiden kasıt o. Şimdi cümlenin anlamını verince daha iyi anlayacaksınız. Levlel ilmu, ilim olmasaydı, bu olmasaydı anlamında, ilim olmasaydı, bakınız şimdi cevap geliyor. Lesâdel cehlu beynen nâsi, İnsanlar arasında cehalet yayılırdı. Ama aslında ilim var yani. Dolayısıyla şartla alakalı olan durumun burada vücut, yani var olmuştur. İlim var ki cehalet ne oldu? Yok oldu. Anlatabildik mi? Yani şart bulunduğundan cevabın bulunmadığını ifade eder levla. İlim olmasaydı cehalet insanlar arasında yayılırdı. İntebih edevatu şartil cazimetu demiş ki teczimu fi'leyn. Dikkat et. Cezmeden şart edatları ne yapar? İki fiili cezmeder. Zaten bunu söylemiştik. Birincisine yusemmel evvelu, birincisine fi'lu şartı denilir demiş. Ve thani cevabu şart ve cezauhu şeklinde gelebilirmiş. Ben zamanında çok karıştırırdım. Sanki farklı şeyler zannederdim. O hatayı birileri düşmesin. Cevabı şart da diyen var. Cezau şart nedir diye hocam bu farklı bir şey mi demeyiniz. Cezau şart da deseniz doğrudur arkadaşlar.
Şimdi hızlıca son bir toparlama yapacak olursak, az önceki cümlelerimin aynısını aldığı için hepsini bilmiyorum. Bir bakalım hızlıca. Okumak gerekiyor mu ama şimdi tatbik kısmında bakınız cetvele bu şekilde doldurmuş. Siz de defterinize o şekilde geçirebilirsiniz belki. El cümletü şartiye. Şart cümlesi. Demek ki şart bildiren cümlelerim var. Ne olacak? Şart edatım gerekiyor tabii ki. Bunu anlayabilmem için olmazsa olmazımız. Şart fiili fi'lu şartı ve nedir? Ve cevabuhu. Dolayısıyla cevabı şart gelmesi gerekiyor ve onun ayrımını yapmış. İn tasbir tasil ila hedefike. Bakınız aynı cümleler geldi. Şayet sabredersen hedefine ulaşırsın. Tasbir fi'lu şart, tasil ulaşırsın nedir? Cevabı şart. Sabredersen ulaşırsın. Bakınız aynı cümleler az önce geldiği için hızlanalım. Men yezra yahsul. Kim ekerse biçer. Mehma tef'alu ya'lemhullah. Her ne yaparsanız Allah onu bilir. Ma tef'al min hayrin tecid tevabehu. Yani her ne hayır, yani ne hayır yaparsanız onun sevabını bulursunuz. Eyye kitabin tekra'a testefide minhu. Az önce bu gelmedi zannediyorum. İki gelmiş bu sefer. Bakın nun düştü. Hangi kitabı ikiniz okursanız ikiniz yine ondan faydalanırsınız anlamında. Meta tatlubil musaadete usaidke. Ne zaman yardım talep edersen ben sana yardımcı olurum, yardım ederim anlamında. Bakınız yine cezmetmiş. Eynema tusafir ezheb me'ake. Nereye yolculuk yaparsan seninle giderim. Yine eyne tusafir ezheb me'ake aynı anlamda. Bakın iki fiili muzari cezmetti. Buraya kadar cezmeden grubumdu. Şimdi buraya geldik. Pencereleri açarsan hava girer demiştik. Fetehte gayet fiili mazi mebni. T burada fail. Yeteceddedul hevâ'u da fiili muzari gayet de merfu gelmiş. Burada meczum olmayacak bir değişiklik yok. Neden? Çünkü izâ şart edatı gayru cazime grubundandı. Cezmetmeyen grubundandı. Dolayısıyla buna dikkat edin. Lev derase neceha, ders yapsaydı başarılı olurdu anlamında. Hani demiştik ya lev aslında yukarıda kafası karışanlar bilmiyorum oldum ama harfu imtina'in imtinainden kasıt bakın ders yapsaydı başarılı olurdu. Yani yapmamış ki başarısız anlamı var aslında. Yani imtina'in imtina'in demek bir imkansızlık ifadesinden bahsediyor. Dolayısıyla aslında şart gerçekleşmediği için cevap da gerçekleşmedi. Lev'deki anlam bu. Ders yapsaydı başarılı olurdu. Derase fiili mazi, necehe fiili mazi şeklinde geldi. Ama şart bildirdiği için Türkçe'de siz tabi onu yine normal yani şu şekilde ders yapsaydı anlamında alabilirsiniz arkadaşlar. Burada kalalım, alıştırmaları yapmaya çalışın inşallah. Selamun Aleyküm.